Let's get it. It's lit. Lit. Just take a look at the drip.
Güzel bir Bali sabahından herkese selam dostlar. Bugün sizlere disiplinin öneminden bahsedeceğim. Disiplinle nasıl istediklerimizi kolayca elde edebiliriz, bunu anlatacağım. Öncelikle disiplin dediğimiz şey nedir? Aslında çok klasik, herkesten duyuyorsunuzdur belki. Disiplin dostlar aslında bir şeyi duygulara bağlı olmadan veya duyguları önemsemeden yapabilmektir. Peki bunu yapmak için duyguları kontrol etmemiz mi gerekiyor? Yani mutluyken mi disiplinli olabiliriz veya üzgünken mi olabiliriz vesaire. Aslında duygulara bağlı olmadan bunu yapabiliriz. Çünkü dostlar biz hayata mutluluk için gelmedik aslında. Tüm duyguları yaşamak için geldik. Yani insan tüm duyguları yaşayan bir canlı. Mutluluk, üzüntü, stres vesaire ve bunların hepsi aslında bizi hayatta tutmaya hazırlıyor. Peki burada disiplini nasıl uygulayacağız? Burada dostlar öncelikle kendinize bir hedef belirleyin ve o alanda hedefinizi ve disiplininizi uygulayın. Örnek veriyorum, para kazanmak istiyorsanız sağlıklı beslenmeyle veya sporla disiplininizi uygulamanız bir şey ifade etmeyebilir. O yüzden öncelikle benim size tavsiyem para kazanmayla alakalı çalışma konusunda disiplinli olun. Burada eğer disiplini spor yapmak için veya sağlıklı beslenmek için harcarsanız bu sefer bakacaksınız ki para kazanamayacaksınız. Zaten para kazanan insanların birçoğuna bakın. Hepsi para kazandıktan sonra sağlıklı besleniyor veya spor yapıyor veya diğer hobilerine zaman ayırıyorlar. Diğer türlü sizin ana işiniz para kazanmak olduğu için aslında tamamen kafayı parayla kırmanız gerekiyor eğer para kazanmak istiyorsanız. Bize hep şu öğretildi. İşte stres kötüdür, üzüntü kötüdür, mutluluğa odaklanın, mutluluğu arayın vesaire. Aslında bunların hepsi yalan. Çünkü stres bizi başarılı olmaya hazırlar. Korku bizim başarısız olmamızı önler veya işte hayatta kalmamızı sağlar. Eğer stres olmazsa ay sonunda o parayı kazanamayacaksın. Veya eğer korkmazsan aileni besleyemeyeceksin. Asıl korkmadığın için veya strese girmemek istediğin için gidiyorsun sekiz beş bir işte çalışıyorsun veya farklı şeyler yapıyorsun. Yani kendini riske atmıyorsun. Sadece bu basit duyguları yaşamamak için aslında. Duyguların hepsi aslında bir duygu. Üzüntü de duygu, mutluluk da duygu, heyecan da duygu ve bunların hepsi temel amacı bizi hayatta tutmak. Ve biz bu duyguları sorgulamadan yapmamız gereken şeyi yaptığımız zaman zaten başarılı oluyoruz. Yani neden stresliyim, stresim geçmiyor, işte neden üzgünüm, üzüntüm geçmiyor vesaire demek yerine yapmanız gereken şeyi yapın. Bunların hepsini ben de yaşıyorum. Yani birçok stres yaşıyorum, birçok üzüntü yaşıyorum ama hiçbirinde bunları sorgulamıyorum. Çünkü duygu duygudur. Yani biber tatlıyken de biberdir, acıyken de biberdir. O yüzden beni insan yapan şey zaten bu, duygularım. O yüzden dolayı duygularınızla savaşmaya çalışmayın. Duygularınızı yönetmeye de çalışmayın. Çünkü bunların bence hiçbir anlamı yok. Sadece duygularınız olduğu gibi yaşayın ve yapmanız gereken görevi yapın. Ve bunu yaptığınız zaman size söz veriyorum. Aynı zamanda size garanti ediyorum. Hayatınız çok daha iyi bir hale gelecek. Nereden biliyorsun Mecit dersen tamamen kendimde uyguladığım şeyler. Tamamen kendi deneyimlerim. Buradan biliyorum diyebilirim. Şu anda Bali'de Güzel bir hayat yaşamamı sağlayan şey tamamen bunlar, bu düşünce yapısı, bu şekilde hareket ediyorum aslında. Duygularımı sorgulamadan, onları dinlemeden veya duygularımı yaşayarak, yani onları yönetmeye çalışmadan, onları kurcalamadan, düşüncelerimi kurcalamadan tamamen yapman gereken şeyi yapıyorum. Çünkü zaten hani düşünceyi aslında engellemeye çalışırsan işte kötü düşünce olmasın, pozitif düşünce, negatif düşünce vesaire diye bu işin içinden çıkamazsın. Sadece onları dinle, yani onları zaten engellemen mümkün değil. Çünkü beyninin çalışma prensibi zaten düşünme üretmek. O yüzden yani düşüncemi engellemeye çalışıyorum, düşüncemi yönetmeye çalışıyorum gibi şeyler saçma. Sana desem ki hatta bir kitap var, onu okumuştum, Pembe Fili Düşünme diye. Sana şu anda soruyorum, pembe fili düşünme dediğimde aklına direkt gelecek olan ilk şey pembe fil. Beyin negatifleri daha çok düşünür. O yüzden negatif, pozitif vesaire, hatta az önce ben de negatif dedim, artık o kadar alışmışız ki e, bu şekilde kendinizi kodlamayın. Yani duygu duygudur, düşünce düşüncedir. Benim yapmam gereken görev burada yemek yemekse, sağlıklı beslenmekse bunu yapacağım. İşte atıyorum sekiz saat e, eğitim videosu izlemekse bunu yapacağım. Mağaza kurmaksa bunu yapacağım. E-ticaretse bunu yapacağım. İşte ürün bulmaksa bunu yapacağım. Üzgün müyüm? Okey, sorun yok. Yine bunu yapacağım. Mutlu muyum? Yine bunu yapacağım. Yani yapmanız gereken şeyi yapmanız lazım. Disiplin bence budur. Tabii ki de bu disiplini de doğru işlerde uygulamanız gerekiyor. Eğer gidip birinin yanında sekiz beş saatlerce çalıştığınızda, disiplinli olduğunuzda yine yükselirsiniz. Fakat yine belli bir miktarda yükselirsiniz. Yani yine hani ekonomik özgürlüğünüzü veya hayatınızdaki tüm özgürlüğü kazanamazsınız. Çünkü birine bağlısınız, onun işini yapmanız gerekiyor. Aslında onun işini yükseltebilirsiniz. Tabii burada belli başlı ortaklıklar veya işte daha farklı dijital işler vesaire olabilir. Benim önerdiğim şeyler de bu. Yani benim tavsiyem dijital işlere odaklanın. Çünkü dijital işler artık günümüzde ölçeklenebilir işler. Yani siz normal gidip fiziksel bir iş yaptığınızda çok fazla ölçeklenmiyor. Şunun gibi düşünebilirsiniz. Bir tane matematik öğretmeni düşünün. Bu matematik öğretmeni aylık otuz tane diyelim ki özel ders öğrencisi alıyor. Şimdi bu matematik öğretmeni özel ders öğrenci sayısını arttıramaz. Çünkü bunu zamanını vererek yapıyor. Yani belli bir zaman veriyor ve zamanını verdiği için de öğrenci sayısını arttıramıyor. Matematik öğretmeni nasıl işini ölçekleyebilir? Matematik öğretmeni gidip kendine içerik üretirse, bir Instagram vesaire açarsa ve bu işi bir birebir eğitim vermek yerine videolu bir eğitim olarak bu eğitimlerini bir yere yükleyip bunu anlatmaya başlarsa o zaman işini ölçekleyebilir. Çünkü bu sefer aylık otuz öğrenci değil, aylık iki yüz öğrenci, üç yüz öğrenci de alabilir. Videolu eğitimlerini insanlar izler. Bu da aslında işi ölçeklemek deniyor. Ve bunu şu anda günümüzde en kolay şekilde dijital işlerle yapabiliyoruz. Veya fiziksel olarak bunu nasıl yapabilir? Gider kendi yetiştirdiği öğrencilerden birisini koyar ve o öğrencileri de dersler verir. Bu sefer böylelikle de işini ölçekler. Ama tabii ki Daha yavaş ölçekler, yani dijital işlere göre daha yavaş ölçekler. Çünkü dijitalin bir sınırı yok. Yani artık günümüzde herkes dijitalde. Tüm insanlar orada. Eskiden insanlar televizyondaydı. Artık Instagram'da, sosyal medyada, oralarda geziyorlar.
She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the
Benim kendi düşüncelerim. Burada işte duygularla alakalı düşünceler, düşüncelerle alakalı düşünceler. Bunun dışında disiplinle alakalı düşüncelerim. Yani disiplin dediğimiz şey dostlar, bir günde mesela örnek veriyorum spora başladınız. O bir gün başladığınız sporda tüm hareketleri yapmaya çalışmayın. Yani kendinize sürdürülebilir şekilde bir şeyleri oluşturmanız gerekiyor. Çünkü disiplin dediğimiz şey sürdürülebilirlik aslında. Mesela spor yaptığınız zaman işte çok katı beslenmeliyim, her şeye çok dikkat etmeliyim vesaire gibi düşünmenize gerek yok. Sürdürülebilirliğe odaklanmanız lazım. Örnek veriyorum, haftada üç gün spor yapmak sizin için sürdürülebilirse bunu yapın. Veya haftada bir gün spor yapmak bile sürdürülebilirse bunu yapın. Çünkü önemli olan burada dediğim gibi sürdürülebilirlik. Alışkanlıkları veya disiplini daha hızlı kazanmak için Atomik Alışkanlıklar kitabını okuyabilirsiniz, tavsiye ederim. Her gün yüzde bir büyümenin nasıl hayatınızı değiştirdiğini anlatıyor. Bizim ihtiyacımız olan şey yani bir günde yüzde yüz yapmaya çalışmak veya yüzde doksan yapmaya çalışmak değil. Her gün yüzde bir büyümeye çalışmak. Ki bunu yaptığımızda zaten siz de hayatınızın çok daha hızlı değiştiğini göreceksiniz. Her gün yüzde bir büyüdüğünüzde bir senede otuz yedi kat büyümüş oluyorsunuz. Yine bu konuda Atomik Alışkanlıklar kitabında bahsediliyor. Aslında bu çok güzel bir oran. Çünkü örnek veriyorum on bin dolarınız var. Her gün yüzde bir büyüttüğünüzde bu parayı bir senenin sonunda otuz yedi kat büyümüş oluyor ve üç yüz yetmiş bin dolar oluyor. Aslında baktığınızda çok kümülatif bir şekilde, çok güzel bir şekilde büyüyor. O yüzden burada kendinize sürdürülebilir beslenme olabilir, işte atıyorum sürdürülebilir spor olabilir. Yani burada bahsettiğim gibi disiplini yapmak istediğiniz şeyde uygulayın. Gidip işte para kazanmak istiyorsanız gidip spora odaklanmayın veya sabah beşte kalkıp erkenden duş almanıza gerek yok. Veya işte çok sağlıklı beslenmenize gerek yok. Tabii ki de bunların da hayatımıza çok önemi var. Bunlar çünkü direkt sağlıkla alakalı konular. Ama şu anda bizim öyle bir lüksümüz yok. Bizim para kazanmamız lazım. Çünkü bizim paramız yok. Cebimize biraz para sokalım. Ee, birazcık atıyorum işte tavuğu alabilecek paramız olsun veya tavuğu yapmaya zaman harcamayalım. Gidelim tavuğu dışarıdan yiyelim. Yani biliyorum şu anda mesela her gün dışarıdan işte şunları nasıl yiyebilirim vesaire tarzında insanlar için çok ütopik paralar geliyor olabilir veya ütopik hayaller geliyor olabilir ama hayal kurun. Çünkü hayal kurmak bedava. Yani kimse bizim hayallerimize karışamaz. Deyin ki gidin işte ben buraya gideceğim, bu arabayı alacağım, bu evde oturacağım. Sporla alakalı veya iyi bir fizikle alakalı hayalleriniz varsa ben böyle bir fiziğe sahip olacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Bunları hayal edebilirsiniz.
Çünkü hayal etmeden hiçbir şey olmuyor. Beynin çalışma mekanizması tamamen hayal üzerine olduğu için o yüzden hayal kurmanız lazım. Ve yavaştan videonun sonuna doğru geliyorum. Şu anda dediğim gibi Bali'deyim. Mükemmel bir evdeyim. Şu anda hayalimdeki hayatı yaşıyorum diyebilirim tamamıyla. Ve bunu tamamen aslında disiplinime borçluyum diyebilirim. Dediğim gibi sevmediğim şeyleri bile severek yapıyor gibi olmak veya sevmediğim şeyi yine sevmeyerek yapıyor gibi de olabilirsiniz. O yüzden sevdiğin işi bul veya işte sevdiğin işi yap düşüncelerine de katılmıyorum. Çünkü sevdiğim iş diyelim ki satranç oynamaksa buradan da para kazanabilirim. Çok daha fazla para kazanabilirim. Satranç oynayan insanlar da para kazanıyor. Fakat diğer dijital iş yapan insanlar belki daha az emek harcayarak daha hızlı para kazanabilirler. O yüzden aslında doğru işe doğru bir şekilde disiplin uygulamak gerektiğini düşünüyorum. Şu anda tabii ki de ben bu işi yapmamı sağlayan şey e-ticaret. Çünkü e-ticaret şu anda bugün mağazayı kurduğunuzda yarın direkt satış alabileceğiniz bir sistemi var. Direkt bugün kurup yarın satış alabiliyorsunuz. Yani muazzam bir şey. Saatlerce veya aylarca bir şeyi beklemenize gerek yok. Bir şey inşa etmenize gerek yok. Bunu da tabii ki de Shopify Dropshipping ile yapıyorum şu anda. Onun detaylarını da zaten kanalda nasıl yaptığımı, neler yaptığımı vesaire anlatıyorum. Benim şu anlık fikirlerim bunlar. Yine size değer katan içerikler çekmeye devam edeceğim. Pes etmeyen birini asla yenemez.